Karakoçan'ın başarılı, kendi işlerini en iyi yapan isimleri sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz sevgili seyirciler. İşte o genç girişimcilerden biri sevgili Turan Demir. Özellikle bu bölgede avize ve aydınlatma konusunda ilk ve tek olma özelliğine sahip ve bu bölgeye en iyi, en kaliteli hizmeti sunma konusunda da sürekli çalışan, çabalayan bir isim. Peki ne zaman kurduk firmamızı, ürün çeşidimiz, ürün kalitemiz ne, aydınlatma ve avize üzerine alışveriş yaparken nelere dikkat edelim? Bunu da birlikte değerlendireceğiz. Öncelikle hoş geldiniz programımıza Turan Bey.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhabalar, ee, hoş bulduk.
Siz de hoş geldiniz.
Ne zaman kurduk? Bir, neden bu sektör öncelikle?
Evet. Ben e, yaklaşık yirmi senedir elektrik işiyle uğraşıyorum.
Hı hı.
Bir e, yirmi senelik bir geçmişim var.
Hı hı.
E, avize dünyası, yani Karakoçan'da avizeyi bir eksik olarak gördüm.
Hı hı. Sürekli de inşaat olarak gelişen bir yer.
E, Karakoç, aynen Karakoçan'da e, yani her sene dört yüz elli adet, beş yüz adet daire yapılıyor.
Hı hı.
Biz avizelerimizi hep dışarıdan temin ediyorduk.
Hı hı.
Ondan dolayı bu eksikliği gördüm.
Görelim. Kendi ilçenize böyle bir hizmet sunmak istediniz.
Evet. Kendimiz yapalım, evet.
Çok güzel, hayırlı uğurlu olsun ve teşekkür ediyorum bunun için.
Evet, kim hiç, evet.
Peki yerimiz nerede? Ne kadarlık bir alan üzerine hizmet veriyoruz?
Evet.
Ne kadar ürün barındırabiliyoruz?
Biz Elazığ Karakoçan ilçesindeyiz.
Hı hı.
Ee, Karakoçan Tepe Mahallesi Atatürk Caddesi adresini vereyim.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Karakoçan Elazığ. Ee, onun dışında
Zaten Karakoçan'a girdiklerinde siz ışıl ışıl selamlıyorsunuz onları.
işte evet, zaten girişte de ayrı bir hava veriyor.
Tam girişindeyiz.
<laughs> Ondan dolayı işte bu sektörde zaten sevdiğim bir sektördü.
Aynen öyle. Sokağı bile aydınlatıyorsunuz abi. Hı hı. Hı hı.
Ufaklığımdan beridir elektrik işi, elektronik işi çok sevdiğim bir meslek.
Hı hı. Hı hı. Onun bir devamı bu da zaten.
Onun da evet devamı. Zaten sevdiğim işi yaptığım için e, yani genç girişimcilere de bunu öneriyorum.
Mutlusunuz. Kesinlikle.
Sevdiğiniz işi yapın. Yani se- sevdiğiniz işi yaptıktan sonra başarılı olursunuz.
Kesinlikle bu çok değerli. Ve kendi bölgesinde. Kendi bölgelerine yapsınlar.
Kendi bölgelerine aynen.
Aynen öyle.
Evet.
Şimdi avize diyoruz, aydınlatma diyoruz. Ürünlerimizde neler var çeşitli olarak?
Ee, çeşit olarak e, avize, led aydınlatma, e, işte lambader olsun, abajur olsun, dekoratif ürünler, e, spot ürünleri, e, onun ve benzeri.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Her ihtiyaca hizmet verecek bir mağazaya sahibiz.
E, bu bir e, mağazamız. Onun dışında da benim e, on bir adet personelim var.
Çok güzel bir istihdam da sağlıyorsunuz.
E, dört, dördü e, elektrik teknisyenidir.
Hı hı.
Dört tane de yardımcısı var. İki tane de meslek lisesi öğrencim var.
Hı hı. Onlara da işi öğretiyorsunuz.
Zaten evet, okul tarafından göndermiş.
Staj, evet.
Hem iş öğreniyorlar hem evet.
Hem kazanıyorlar. Çok güzel bu gerçekten.
Zaten bunların Ücretleri devlet tarafından karşılanıyor.
Hı hı.
Tabii bizim firmamız da katkı payı evet koyup öyle e, o şekilde hizmet veriyoruz Karakoçan'a.
Katkı sağlıyor. Aynen, bu çok değerli. Çok güzel. Peki kimlerle çalışıyorsunuz? Müşterilerinizi kimler oluşturuyor?
Ya genelde Karakoçan müteahhitlerle biz çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani inşaat sektörü bol olan bir yer.
Hı hı.
Yani böyle küçük olduğuna bakmayın.
Peki Karakoçan merkezle sınırlı değiliz değil mi?
Evet. Ee, merkez, çevre, köyler,
Çevre mahalleler, köyler, ilçeler.
çevre ilçeler, ondan sonra ancak Karakoçan'a cevap verebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onun dışında pek açılamıyoruz.
Zaten tek de olduğunuz için bu bölgede oldukça da ilgi görüyorsunuz.
Evet. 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 Çok şükür o konuda.
Bunu neye bağlıyorsunuz sizi tercih etmelerini? Bir kere ürün çeşidiniz çok fazla.
Vallahi e, e, doğru, bu ürün çeşidinden bir de e, kaliteden, ekip ekipten dolayı.
Hı hı. Kesinlikle. İyi bir ekiple de çalışıyorsunuz.
Çünkü ekibimiz olduğu zaman her insana cevap verebiliyoruz.
Hı hı.
Bundan dolayı
Buradan gelip ürünleri seçiyorlar. Sonra kurulumu, her şeyi siz yapıyorsunuz değil mi ekip olarak?
biz şöyle söyleyeyim. Biz elektrik tesisatı yaptığımız zaman önce bir altyapı, gereken her şeyi yapıyoruz, lambasını yapıyoruz. Ondan sonra evi dayayıp döşedikten sonra gelip burada avizeleri beğeniyorlar.
Hı hı.
İşte onların beğendiği mobilyalara uyacak şekilde götürüp takıyoruz.
Uygun. Evet. Evet, tam onu soracaktım. Avize seçerken neye dikkat etsinler?
Avize seçerken mobilyalara, ondan sonra e, evin yerleşimine, konumuna, ona tabi tabi büyük büyüklüğü de metrekaresi de önemli.
Hı hı. Hı hı. Odanın büyüklüğü ve metrekaresi de önemli değil mi? Hı hı. Hı hı.
Ona göre avize seçimi yapıyoruz.
Aynen öyle. Ee, peki nerelerden ulaşıyorlar size? Nerelerden inceleyebilirler yaptığınız işleri veya ürünlerinizi? Sosyal medyada, internette var mıyız?
Var, e, Instagram adresimiz var, e, Facebook adresimiz var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Nasip olursa kanalımızda da e, görürler.
Aynen öyle.
Evet, oradan da ulaşabilirler.
Oradan ulaşabilir. Şimdi bizi de yurt dışında da çok izleyicimiz Avrupa'da. Oradan da dönüşler oluyor. Yeni evler yapanlar var. Mutlaka kullanacak olanlar var. Ne önerirsiniz? Burada onlara neler söyleyelim?
Valla bizim gurbetçi, Karakoçan'da gurbetçilerimiz çok, çok fazla.
Çok fazla. Onlarla buluşmuş olacağız bu programla biraz.
Evet, en azından evet ben e, Avrupa'ya çok burada e, geliyorlar, alıp arabanın arkasına atıp götürüyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani e, her zaman bekliyoruz.
Hı hı.
Rabbim bu pandemiden dolayı bu sene biraz eksiklik oldu.
Biraz eksiklik var. Evet, her sektörde olduğu gibi.
Rabbim bu hastalığı inşallah bir an önce bizden e, uzak tutar.
Hı hı. Bir, bir yine bir araya gelelim onlarla, evet.
Bir, bir, bir yine bir araya gelelim. Yani özledik diyoruz yani.
Yazın çok güzelleşiyor. Evet, Karakoçan yazın çok güzelleşiyor, çok canlanıyor.
Evet, evet aynen.
Burada gurbetçilerimizin payı büyük. Onlara buradan selamlarımızı, saygılarımızı iletelim. Peki çeşitler sürekli moda değişiyor mu avizede de?
Değişiyor.
Daha çok ne göreceğiz önümüzdeki sezonlarda?
Ya şimdi şöyle, e, avize yani zevk meselesi.
Hı hı.
Çeşit, bin bir çeşit var.
Hı hı. Spor var, klasik.
İstediğin çeşit spor, aynen spor olsun, klasik olsun, işte ağır avizeler olsun. Yani dediğim gibi yerleşime göre avize seçimi yapıyoruz.
Hı hı. Aslında oteller, kafeler, bunlar da sizin müşterileriniz olabiliyor.
Biz e, tabii tabii onlar on, on, onlara da cevap verebiliyoruz.
Hı hı.
Buradaki iş yerlerine uyacak avizeler de var.
Hı hı.
E, o şekil e, yerleşime göre uyum sağlıyoruz yani.
Çok güzel. Ee, Metin Bey, genç girişimcilere az önce dediniz sevdiğiniz işi yapın. Bunun yanı sıra peki başarılı olmak için nasıl bir yol izlesinler? Bu yayınlarımız bu anlamda da örnek oluyor aslında.
Genç girişimcilere tek benim e, tavsiye edeceğim konu sevdiği işi seçsinler, sevdiği mesleği seçsinler.
Hı hı.
Gerisi zaten çorap söküğü gibi geliyor.
Geliyor. Bir de çok çalışmak lazım.
Evet. Tabii çok çalışmak lazım.
Aynen öyle. Emek harcamak lazım.
Tabii tabii emek harcamak lazım.
Hı hı, hı hı.
Ee, emek zaten harcamasan e, bir yemek olmuyor.
Yemek olmuyor. Evet.
Aynen <laughs> öyle.
<laughs> Emek olmadan yemek olmuyor.
Evet. Evet.
Ee, Turan Bey, öncelikle kutluyorum sizleri. Kendi ilçenize, kendi bölgenize bu açığı görüp böyle kaliteli bir hizmet sunmanız aslında ilçenizi ve buradaki insanları ne kadar önemsediğinizi gösteriyor.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Onların iyi şeylere layık olduğunu göstermeniz çok değerli.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bütün tecrübenizi, hikayenizi ekranda izleyiciyle paylaşmanız ve Karakoçan bölümünde bizi yalnız bırakmamanız da çok değerli. Bunun için de teşekkür ediyorum. Temel anlamda markamızı, ürünlerimizi, çeşitlerimizi konuştuk ama son olarak neler söyleyelim izleyicilerimize?
Ee, burada selamlarımı iletiyorum.
Hı hı.
Gurbetçi arkadaşlarımıza da çok selamlarımı iletiyorum.
Hı hı.
Ee, önümüzdeki yaz buluşmak üzere.
Önümüzdeki yaz buluşmak üzere değil mi? <laughs> Daha iyi bir ürün çeşidi, daha fazla çeşitle onları bekliyoruz.
<laughs> Daha evet. Aynen. Bekliyoruz, evet.
Aynen. Bu yolda size başarılar diliyorum.
Aynen.
Yeni çalışmalarınızda yeniden birlikte olmayı dileyelim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.